Dedin ki ayrılak, her şeyi unutak. Hatireler dindi, okundu varak varak. Sinemi dağladın, bizim üçün ağladı iten sevgimiz. Şirin şeker bir nağıldı, sındı dağıldı. Görüş yeri kalıptır yene. Şirin şeker bir nağıldı, sındı dağıldı. Sevgim gözler seni döne döne, el çekmir yakamdan. Heç zaman bu hicran yandırır beni güle güle. Ümitler bugün de yaşar hele, geri be dünyadır. Bir ucu sevdadır, arzular yandı döndü küle. Ayrılak indi güle güle, neyleyek alınmadı. Küsüp bu dünyadan gelindi tek alak. O geçmiş sevgini seninle unutak. Neyleyek bir yerde, o öten günlerde kalıp izimiz. Uzak düşen günler bir ada deyek elveda. Bir de çetin geriye döne. Hatıralar düşecek ya da sensiz dünyada. Seni seven ürek gözler yana, el çekmir yakamdan. Heç zaman bu hicran yandırır beni küle küle. Ümitler bugün ne yaşar hele, geri be dünyadır. Bir ucu sevdadır, ayrılabilmir ki güle güle. Umutlar bugün ne yaşar hele, alınmadı.